Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha karşınızdayım. Uzun zamandır görüşemedik. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi dediklerinizi duyuyor gibiyim. Bugün sizlerle BİM abur cuburlarını deniyoruz. Acaba hangileri daha güzel, hangileri daha kötü? Ama kötü denmeyelim yani. Şuradan bir tanesini aldım arkadaşlar. Bununla başlıyoruz. Bununla. Bu arada puanlarımızı on üzerinden değerlendireceğim. Arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar kameramandan yardım istediğim. Şurada ortayı değil. Ben bebişim ya. Ortayla başlıyoruz. Açalım şunu. Şöyle açalım arkadaşlar. Tamam. Tadıyoruz. Minicik. Bir tanesini ağzıma atayım. Arkadaşlar ne kadar büyük şey. Ne olur arkadaşlar, bunu yapanlara soruyorum. Bunların birazcık daha küçüğünü yapın. Çok büyük bunlar. <laughs> Güzel. On üzerinden on veriyorum. Bunları da bitireyim bari. Arkadaşlar denemelisiniz. Çok güzel. Koyalım. Şuraya koydum. Kraks'a geldi. Arkadaşlar Kraks'ı da şöyle yakından göstereyim. Allah arkadaşlar. Ben kameramandan gene yardım isteyeyim. Arkadaşlar Kraks'ın tadını herkes biliyor. Kamera, karam, kameraman da açtı. Bu sıralar bunu çalışmak zorundayım. Şöyle bilmeyenler yoktur. Ama ben gene de BİM'den aldığım için deniyorum. Çok güzel tadıdır. İnşallah bu acılardan değildir. Ben acılardan su içmek zorunda kalıyorum. Acılardanmış. Güzel olsa da çok acıyor. Arkadaşlar ben bunu devam ettiremem bu kraksı. Sonra yerim suyuna herhalde. Hmm. Bunu da bilmeyenler yok arkadaşlar. Ama gene de ben şunu bir açalım. Açma yeri ya. Şuradan arkadaşlar kolaylıkla açabilirsiniz. Şurada bir delik görüyoruz, görünüyor ya. Şuradan kolaylıkla açabilirsiniz. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar açtım. <laughs> Acılı krakerin yanında bu çok güzel geldi arkadaşlar. Ay yesem mi yemesem mi, yesem mi yemesem mi? Bir tane daha alayım koyalım. Hmm. Elime ne gelecek acaba? Elime gelen şey... Oh, işte bu. Beyazından da almıştık arkadaşlar. Ay yine de söylerim ya, kopya yaptım. Arkadaşlar şurada bir açık var. Bilmeyenler yok ama gösteriyorum. Buradan kolaylıkla açabilirsiniz. Yupi. Ben bunu en çok arkadaşlar beyazını seviyorum. Beyazını da aldım ama siyah da almıştım. Siyah da güzel. Koyalım. Önüme ne gelecek acaba? Arkadaşlar bu arada şimdi ben bunları yiyip yiyip koyuyorum ama bunlar merak etmeyin ziyan olmayacak. Hepsini mecbur bitirmek zorunda kalacağım. Kıraksa birisine falan veririm belki. Şununla başlıyorum. Bunu daha önce almıştım ama o da yıllar yıllar önce. Arkadaşlar bu, bu son zamanlar bunları çok sıkı yapıyorlar. Ve bunlar da beni merak ve yani zorlaştırıyor diyelim. Şurada bir deliğimizi buldum. Arkadaşlar ben bir şey yapmışım. Buradan açılmayacak aslında. Buradan açılacak. Ben bir, bir şey yapmışım işte. Arkadaşlar şimdi deldim. Tadına bakıyorum. Arkadaşlar aynı portakal suyu. Neler varmış? Ananas varmış, portakal varmış, mandalina varmış, armut varmış. Sağlıklı bir de limon varmış. Gözümüzden kaçmış. Hmm. Doya doya içerim ben bunu. Arkadaşlar şimdi ben şu jelibonu tatmak istiyorum. Ay ben bunların hepsini nasıl bitireceğim arkadaşlar ya? Şimdi çöpünü buraya atalım. Ben bir kır... Arkadaşlar jelibon düştü. Kırmızıdan başlamak istiyorum. Hangisi indiyse ondan başlıyorum. İşte kaçakımız kaçmış buradan. Turuncumuzu alıyoruz. Tam da kaçan bücür gelmiş.
Güzel. Fena değil. Arkadaşlar biz puanları unuttuk. Buna ben çok güzel diyemeyeceğim. on üzerinden sekiz diyeceğim. Şöyle koydum. Yum, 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 yum. Ayran istiyorum ya. Ayran, ayran, ayran. Arkadaşlar ayranı da bilmeyenler yoktur. Ama BİM'den olduğu için alıverdik. Şundaki pipeti mi kullansak acaba? Şaka şaka. Şöyle şuradan azıcık açıyoruz. Şuradakilerden en güzeli ayrandı arkadaşlar. Bıyığım çıktı mı arkadaşlar? Soruyorum size. Bıyık çıktı gibi hissediyorum ama tamam. Şuradan hangisini alsam? Bu sefer de beyazından alıyorum arkadaşlar. Beyaz, bembeyaz, en güzeli. Şuradan açalım. Arkadaşlar şöyle açtık. Böyle açtık. Şuradan sığdırabileceğiz mi acaba? Ham ham ham. Ham ham ham. Hmm, hmm, hmm. On üzerinden dokuz. O kadar da güzel değil yani. Çikolatayla. Buradaki en çok şeyler herhalde çikolata oldu. Bilmiyorum, saymadım. Ama video bitince hepsini saçacağım. Şöyle ısıralım arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Siz de ısırsanız arkadaşlar. Ne olur ısırın şunu. Şimdi çok almayacağım. Çünkü çok çikolata yedim bugün. Keyfini çıkartacağım arkadaşlar. Hmm. Diğerine geçiyoruz. Hmm. Arkadaşlar BİM abur cuburlarını çok e, sıkı yapıyorsunuz. Ne olur birazcık da e, sıkı yapmayın. Heh, çıktı. Çıktı. Aldım. Buraya da attım. Onun hepsini bitirmeyeceğim. Bunu acaba kaç vereceğim? Şurasından ısırayım artık.
on üzerinden yedi. Ya da bir ya bir. Güzel değilmiş. Geriye kalan son şeyimiz. Ya son değil yani. Bir tane daha kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar biz, ben size ne dedim ya? Sıkı yapmayın dedim. Siz daha çok sıkı yapmışsınız. Şurada bir delik gördüm. Arkadaşlar çilek sevmeyen yoktur. <laughs> Benim yüzüme görüyor musunuz? İki tane almışım. Gördüğünüz gibi sakarlığım çok güzel. Sakarlığıma bir alkış istiyorum sizden. Şuraya koyalım. Geçelim şunu da. Arkadaşlar şimdi güzel desem yalan olur. Çok güzel değil ama yine de hakkınızı yemeyeyim. on üzerinden gene yedi veriyorum. yetmiş yedi. Hmm. Son ürün, ürünümüz en sevdiğim şey. Şöyle açıyorum. Açalım arkadaşlar. Şöyle. Aldık. Çok güzel. Bir tanesini alıyorum. Bakalım arkadaşlar, yakından da göstereyim. Çikolata, bildiğiniz çikolatayı e, e, çikolataya bandırmışlar. Ay, krakeri çikolataya bandırmışlar. Siz de böyle almanıza gerek yok. Krakeri çikolataya bandırın, bitti gitti. Tabii kraksı bandırmayın, o zaman acılı olur. Ben bunu çok severim. Arkadaşlar daha yüksek bir puan verelim ya. yüz desem keşke. Ama yüz olmaz. En yüksek puanı vereceğim. on. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoların da gelmesini istiyorsanız kanalımıza like ve abone olun. Ee, arkadaşlar bu arada bize bir elli abone çıkartın be. Like like like.